Eski çağlarda denizciler yönlerini bulmak için yıldızları kullanırdı. Bu cümleleri duymayanımız yoktur. Peki ama bunu nasıl yapıyorlardı? Önce yönleri bulmakta kullanılan yıldızların dünyaya göre konumunu anlayalım. Polaris, yani kutup yıldızı dünyanın gök kubbesinin tam olarak merkez noktasında bulunuyor. Dünyamızın kendi etrafında dönüşü bütün yıldızların hareket ediyor gibi görünmesine sebep olurken, kutup yıldızı ise tepemizde her zaman aynı yerde ve hareketsiz görünüyor. Örnek vermek gerekirse bir kubbenin altında olduğunuzu düşünün ve başınızı kaldırıp kubbeye bakarken kendi etrafınızda döndüğünüzü hayal edin. Gözünüzün gördüğü her şey dönüyor ve yerleri değişiyor. Fakat yalnızca bir noktanın hareketsiz olduğunu görüyorsunuz. Kubbenin tam merkezindeki nokta. İşte Polaris tam olarak dünyamızın tepesindeki gök kubbenin merkez noktasıdır. O halde gelin Polaris'i gökyüzünde nasıl bulacağımızı anlayarak işe koyulalım. Kutup yıldızımız Polaris her zaman kuzeyi gösterir. Bu doğru. Ancak bilinenin aksine kuzeydeki en parlak yıldız değildir. Hatta yıldızlara aşina değilseniz onu ilk başta görmeniz oldukça zor olacaktır. Üstelik karanlık bir gökyüzündeki milyonlarca yıldızın arasında en parlak yıldızı ararken daha da kaybolabilirsiniz. Neyse ki Polaris'i bulmanın kolay ve etkili bir yöntemi vardır. Önce Büyük Ayı takım yıldızını bulmanız gerekiyor. Cezve görünümüne sahip olan bu yedi yıldız Büyük Ayı takım yıldızının en parlak bölümüdür. Cezvenin bitiminde dipteki yıldızdan hayali bir çizgi çekmeye başlayın. Bu çizgi hemen yanındaki yıldızdan dışarıya çıksın ve devam etsin. Cezvenin derinliğinin beş katı kadar bir mesafeyi gittiğinizde nispeten parlak bir yıldıza, yani Polaris'e ulaşırsınız. İşte kuzey karşınızda. Diğer yıldızlar ya da Büyük Ayı takım yıldızı nereye giderse gitsin ve ne kadar dönerse dönsün, kuzeyi gösteren yıldızınız orada hep sabit duracaktır. İşte bu yüzden yönünüzü kutup yıldızına döndüğünüz vakit o yön sizin için üç yüz altmış derece kuzey yönüdür. Sağ kolunuz doksan derece doğu, arkanız yüz seksen derece güney, solunuz ise iki yüz yetmiş derece batıyı gösterir. Ancak şimdi işleri biraz daha zorlaştıralım. Haritaların kenarlarında coğrafi koordinatlar bulunur. Dikey çizgiler boylamları, yatay çizgiler ise enlemleri gösterir. Bunlar dünya üzerindeki konumları tespit edebilmek için keşfedilmiş hayali çizgilerdir. Denizlerde konum belirlenirken önce bir sekstant yardımıyla kutup yıldızı Polaris ve ufuk çizgisi arasındaki açı hesaplanır. Bulacağınız açı haritadaki enlem derecenize karşılık gelecektir.
Çünkü ekvatora yaklaştıkça Polaris'i gördüğünüz açı azalırken, kuzeye çıktıkça bu açı doksan dereceye kadar ulaşır. Haritalarda gördüğümüz enlem dereceleri aslında bulunduğumuz konumda Polaris'in ufuk çizgisi ile yaptığı açı derecesine karşılık gelir. İşte bu sebeple Akdeniz'de seyreden bir geminin kaptanı Polaris'e baktığında yıldız ile ufuk çizgisi arasında kırk derecelik bir açı görüyorsa, o halde haritada kırk derece enleminde, yani buralarda bir yerlerde olduğunu anlıyor. kırk derece enleminde olduğunu bulan kaptanın daha net bir konum için meridyen hesabı yapması ve boylam derecesini tespit etmesi gerekiyor. Fakat boylamları fark etmemizi kolaylaştıran bir doğa yasası bulunmadığı için geçmişte bu iş o kadar zordu ki yanlış hesaplar birçok geminin batmasına ya da okyanusun ortasında kaybolarak açlık ve susuzluktan ölmelerine sebep oluyordu. İşte bu sebeple bin altı yüz altmış altı yılında Fransa Kralı on dördüncü Louis bu ve benzeri problemlere çözüm bulabilmek için Kraliyet Bilim Akademisi'ni kurmuş ve hatta meridyen hesaplama meselesini çözebilecek kişilere çok büyük ödüller vaat etmiştir. Boylam tespiti için keşfedilen en iyi yöntem güneş ile yapılan yerel saat hesabıydı ve bu hesaplamalar için üç şeye ihtiyaçları vardı. Güneşin en tepede olduğu bir an, harita koordinatları bilinen herhangi bir şehir ve koordinatları bilinen o şehrin gemideki gözlem sırasındaki yerel saati. İşte bu sebeple eski gemilerde şehirlerin saatlerini ellerinde tutabilmek denizciler için gerçek bir hazine değerindeydi. Nöbetçilerin sürekli kontrol ettikleri kum saatleri, su saatleri ya da daha sonra icat edilen mekanik kurmalı saatleri kullanıyorlardı. Bu şekilde belli başlı şehirlerin saatlerini güncel olarak ellerinde tutmaya çalışsalar da hava durumu, dalgalar, nem, basınç ve bazen sıcaklık bu ilkel saatlerin bozulmasına sebep oluyordu. Bu tip eski saatlerin bozulması ile yaşanan problemler bin yedi yüz altmış ikide kronometre ve denizci saatlerinin icadı ile sona ermiştir. Herhangi bir şehrin yerel saat bilgisini kullanarak konum tespiti, her meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı olması prensibini kullanır. Biraz daha açıklayıcı olursak, Güneş her yerde yerel saat ile tam on ikide gökyüzündeki en tepe noktasına ulaşır. İşte tam o anda gemide İstanbul'a ait bir yerel saatin on üç otuzu gösterdiğini düşünün. Aradaki fark tam olarak doksan dakika. Yani geminin İstanbul'a uzaklığı yaklaşık yirmi üç meridyen.
O halde yirmi sekizden yirmi üçü çıkarırız ve sonuç beş derece doğu meridyeni. Eğer sonuç negatif çıksaydı konumları İstanbul'dan farklı bir meridyen diliminde, yani batı meridyeninde olacaktı. Enlem ise daha önce Polaris'ten hesapladıkları açı olan kırk derece kuzey paralelidir. Artık hesaplamaları biten denizciler ellerindeki sonuçları ile haritalarının başına geçiyor. İşte tam olarak oradalar. Biraz daha yakından bakarsak işte tam olarak konumları beş derece doğu meridyeni ve kırk derece kuzey paralelinin kesiştiği noktadır. Ve artık geminin kaptanı gururla tayfasına sesleniyor. Şu anda İspanya açıklarında Minorka adasına yaklaşmış bulunuyoruz. Bu gece Cebeli Tarık Boğazı'nı aştıktan sonra Atlas Okyanusu'na çıkmış olacağız. Gemide bulunan diğer denizciler ise yıldızlara ve güneşe bakarak kendilerine bütün bu bilgileri veren kaptanlarına hayranlık duyuyorlar. Unutulmamalıdır ki kutup yıldızı dünyanın kuzeyinde olduğu için onu yalnızca ekvatorun kuzeyinde yaşayan insanlar görebilir. Ekvatorun güneyinde yaşayan insanlar Polaris'i hiçbir zaman göremedikleri gibi onların bir kutup yıldızı da yoktur. Yön bulmada ise farklı teknikleri kullanırlar. İşte bu yüzden havanın açık olduğu bir akşamda kuzey yarımkürenin bir bireyi olarak Polaris'i bulmak için gökyüzünü izlemeye başlayabilirsiniz.